Ev sanki terk edilmiş görünüyordu. Devasa malikanenin yıpranmış ahşabı ve taşı ufalanmış ve kapkara bir hal almıştı. Yapının tam boyutunu onu ormandan ayıran gölgeli, aşırı büyümüş çitler gizliyordu. Büyük çıkıntılı bir ön sundurma, tek kaçış seçenekleri olan çift kapıya sahipti. Wesker hemen arkasından güçlü çenelerin şakırtısını duydu ve sese doğru ateş etti. Malikanenin önüne doğru koşarken içgüdüsel olarak tetiği çekti. Boğuk bir inilti duyuldu ve yaratık yere yığıldı. Kardeşlerinin ulumaları avlanma heyecanıyla her zamankinden daha yüksek bir düzeye çıkmıştı. Jill kapılara ilk ulaşan oldu. Kolları kapmak için uzanırken ağır ahşaba omzuyla çarptı. Şaşırtıcı bir şekilde kapılar çarpıp açıldı. İçeriden gelen parlaklık taş basamakların ve sundurmanın üzerine yayılarak yollarını aydınlattı. Arkasına döndü ve ateş etmeye başladı. Karanlıktaki açıklığa doğru koşan üç nefesi kesilmiş adama siper oldu. Malikaneye yığıldılar. Jill en son dalış yaptı ve Barry, yaratıkların hırıltılarına karşı kapıyı sıkıştırmak için cüssesini kapıya dayadı. Yüzü kıpkırmızı olmuş ve terler içinde kapının üzerine yığılırken Chris girişin çelik sürgüsünü buldu ve yerine oturttu. Başarmışlardı. Dışarıda köpekler uluyor ve ağır kapıları boş yere tırmalıyordu. Wesker, iyi aydınlatılmış odayı dolduran serin, sessiz havayı derin bir nefesle içine çekti ve sertçe dışarı verdi. Zaten bildiği gibi Spencer malikanesi terk edilmiş değildi ve şimdi buraya gelmiş olmaları tüm dikkatli planlarının boşa çıktığı anlamına geliyordu. Wesker, içinden Brad Vickers'a tekrar lanet okudu ve içeride dışarıdakinden daha iyi durumda olup olmadıklarını merak etti. Jill nefesini tutarken bulunduğu çevreyi inceliyordu. Sanki korkunç bir kabustan görkemli bir fantaziye dönen bir karakter gibi hissediyordu. Vahşi, uluyan canavarlar, Joseph'ın ani ölümü, karanlık ormanda korkutucu bir koşu ve şimdi de burası. Terk edilmiş bir ev, öyle mi? Burası düpedüz bir saraydı. Babasının tam puan diyeceği cinsten. İçine kaçtıkları oda lüksün somutlaşmış haliydi. Jill'in kendi evinden kat kat daha büyük, gri benekli mermerle döşeli ve ikinci kat balkonuna çıkan geniş, halılı bir merdivenin hakim olduğu bir yerdi. Kemerli mermer sütunlar süslü salonu sıralıyor, üst kattaki koyu, ağır ahşap korkuluğu destekliyordu. Yivli duvar aplikleri, krem rengi duvarlar boyunca ışık hüzmeleri yayıyor, bunlar meşe pervazlarla çerçevelenmiş ve halının derin yanı kaşı boyası rengiyle dengelenmişti. Kısacası muhteşemdi.
"Burası da neresi?" diye mırıldandı Barry. Kimse ona cevap vermedi. Jill derin bir nefes aldı ve anında burayı sevmediğine karar verdi. O uçsuz bucaksız odada bir yanlışlık hissi, belirsiz bir baskı atmosferi vardı. Bir şekilde perili hissediliyordu ama kimin ya da neyin perisi olduğunu söyleyemedi. Yine de mutant köpekler tarafından yenmekten çok daha iyi hakkını vermek lazım. Ve bu düşüncenin ardından, Tanrım, zavallı Joseph. Ona yas tutmaya zamanları olmamıştı ve şimdi de yoktu. Ama çok özlenecekti. Elinde tabancasıyla merdivenlere doğru yürüdü, ön kapıdan başlayan yumuşak halı adımlarını boğuyordu. Basamakların sağındaki küçük bir masada antika bir daktilo vardı. Çalışan mekanizmasına sarılı boş bir kağıt duruyordu. Garip bir dekor parçasıydı. Geniş salon başka türlü boştu. Geriye, diğerlerine döndü, tüm bunlar hakkındaki düşüncelerini merak etti. Barry ve Chris, ikisi de emin değildi. Odayı incelerken yüzleri kızarmış ve terlemişti. Wesker ön kapının yanında çömelmiş, kapı mandallarından birini inceliyordu. Ayağa kalktı, koyu renk güneş gözlükleri hala yerindeydi ve her zamanki gibi kayıtsız görünüyordu. Kilidin etrafındaki ahşap yarılmış. Birisi biz gelmeden bu kapıyı kırmış. Chris umutlu görünüyordu. Belki Bravo ekibi? Wesker başını salladı. Ben de öyle düşünüyorum. Yardım yolda olmalı. Tabii dostumuz Bay Vickers arama zahmetine girerse. Sesi alay doluydu ve Jill'in kendi öfkesi alevlendi. Brad fena halde batırmıştı. Neredeyse canlarına mal oluyordu. Yaptığının bir bahanesi yoktu. Wesker, batı duvarındaki iki kapıdan birine doğru yürüyerek devam etti. Kolu salladı ama açılmadı. Geri dışarı çıkmak güvenli değil. Destek birliği gelene kadar etrafa bir göz atsak iyi olur. Belli ki birisi burayı bakımlı tutuyor. Ama neden ve ne kadar süredir? Sözü yarım kaldı, gruba doğru geri yürüdü. Mühimmat durumumuz nasıl? Jill Berettas'ının şarjörünü çıkardı ve saydı. Üç mermi kalmıştı. Artı belindeki iki dolu şarjör. otuz üç atış. Chris'in yirmi iki, Wesker'ın on yedi mermisi kalmıştı. Barry'nin koltuğu için iki dolu hız yükleyici, speed loader ve kalça cebine sıkıştırdığı bir avuç yedek fişek vardı. Toplam on dokuz mermi. Jill helikopterde bıraktıkları her şeyi düşündü ve Brad'e karşı bir öfke daha hissetti.
Mühimmat kutuları, el fenerleri, telsizler, pompalı tüfekler. Tıbbi malzemelerden bahsetmeye bile gerek yoktu. Joseph'ın arazide bulduğu o Beretta, solgun, kanla sıçramış parmakların hala etrafına sarılı olduğu bir Stars ekip üyesi. Ölü ya da ölmek üzereydi ve Brad sayesinde onlara sunacak bir yara bantları bile yoktu. Pat! Yakınlarda ağır bir şeyin yere düştüğünü belirten bir ses geldi. Hepsi aynı anda doğu duvarındaki tek kapıya döndü. Jill aniden izlediği tüm korku filmlerini hatırladı. Garip bir ev, garip bir ses. Ürperdi ve buradan sağ çıkarlarsa Brad'in zayıf kıçını kesinlikle tekmeleyeceğine karar verdi. "Chris, git kontrol et ve hemen geri bildir," dedi Wesker. "Biz burada kalıp Raccoon City şehri polis departmanı desteğini bekleyeceğiz. Eğer gelirlerse onlara kapıyı açarız. Eğer başın derde girerse silahını ateşle, biz de seni buluruz." Chris bu emre uyarak başını salladı ve kapıya doğru ilerledi. Botları mermer zeminde yüksek sesle takırdıyordu. Jill o kötü hisse tekrar sarıldı. "Chris!" diye seslendi. Chris tam kapıyı açacakken yavaş adımlarla Jill'e doğru geri döndü ve Jill ona hiçbir şey diyemedi. O sırada mantıklı gelebilecek hiçbir şey söyleyemeyeceğini fark etti. Her şey o kadar hızlı oluyordu ki, bu durumda o kadar çok yanlış şey vardı ki, nereden başlayacağını bilemedi. Jill kendi kendine, "Ama o eğitimli bir profesyonel ve sen de öylesin. Bir profesyonel gibi davranmaya başla," dedi. "Kendine dikkat et," dedi sonunda. Söylemek istediği bu değildi. Ama şimdilik yeterli olmak zorundaydı. Chris ona çarpık bir gülümseme yolladı, berettasını kaldırdı ve kapı aralığından içeri adım attı. Jill bir saatin tiktak sesini duydu ve sonra Chris kapıyı arkasından kapatarak gitmişti. Barry onun bakışını yakaladı ve ona gülümsedi. Bu bakış ona endişelenmemesini söylüyordu. Ama Jill, Chris'in geri gelmeyeceğine yönelik ani kesinlik hissinden kurtulamadı. Chris odayı taradı. Çevrenin heybetli zarafetini fark ederken yalnız olduğunu anladı. Büyük bir antika saatin ciddi tiktakları serin havayı dolduruyor, parlak siyah beyaz fayanslardan yankılanıyordu. Chris, sadece zenginlerle ilgili filmlerde gördüğüm türden bir yemek salonundaydı. Ön oda gibi buranın da inanılmaz yüksek bir tavanı ve ikinci kat balkonu vardı. Ama aynı zamanda pahalı görünüşlü sanat eserleriyle dekore edilmiş ve uzak ucunda üzerinde bir arma ve çapraz kılıçların asılı olduğu bir gömme şömine bulunuyordu. İkinci kata çıkmanın bir yolu görünmüyor. Ancak şöminenin sağında bir kapalı kapı vardı. Chris silahını indirdi ve kapıya doğru yürüdü. Stars'ın tesadüfen bulduğu bu terk edilmiş malikanenin zenginliği karşısında hala hayranlık duyuyordu. Yemek doğrunda cilalı renkli ahşap pervazlar ve beş sıvalı madalyonlar içinde pahalı görünüşlü sanat eserleri vardı. Odanın uzunluğu boyunca uzanan uzun bir ahşap masayı çevriliyorlardı.
Masa en az yirmi kişiyi oturtacak büyüklükteydi ama sadece birkaç insan için hazırlanmıştı. Dantelli servis altlıklarındaki tozlara bakılırsa haftalardır hiçbir şey servis edilmemişti. Ama otuz yıldır kimsenin burada olmaması gerekiyor. Resmi bir akşam yemeğine ev sahipliği yapılması şöyle dursun. Spencer burayı kimse yerleşmeden önce kapatmıştı. Chris başını salladı. Belli ki birisi burayı uzun zaman önce yeniden açmış. Peki Raccoon City'deki herkes Spencer malikanesinin ormanda tahtalarla kapatılmış, dökülen bir harabe olduğunu nasıl inanıyor? Daha önemlisi Umbrella neden buranın durumu hakkında Şef Irons'a yalan söylemişti?
Cinayetler, kaybolmalar, Umbrella şirketi, Jill, hepsi sinir bozmaya başlamıştı. Chris aklında sanki bazı cevaplara sahipti ama hangi soruları sorması gerektiğinden emin değildi. Kapıya ulaştı ve topuzu yavaşça çevirdi. Diğer tarafta herhangi bir hareket sesi olup olmadığını dinledi. Eski saatin tiktaklarından başka bir şey duyamıyordu. Duvarın dibine yerleştirilmişti ve saniyenin her hareketi o koca odada yankılanarak boş bir ses çıkarıyordu. Kapı, antika aydınlatma armatürleriyle loş bir şekilde aydınlatılmış dar bir koridorun bir tarafına açıldı. Chris hızla iki yönü de kontrol etti. Sağa doğru belki on metrelik parke bir hol vardı, karşısında birkaç kapı ve koridorun sonunda da bir kapı bulunuyordu. Sola doğruysa koridor durduğu yerden keskin bir dönüşle genişleyerek uzaklaşıyordu. Orada zeminde desenli kahverengi bir halının kenarını gördü. Burnunu kırıştırdı, kaşlarını çattı. Havada belirsiz bir koku, tanıdık, hoş olmayan hafif bir koku vardı. Kokuyu anlamlandırmaya çalışarak bir an daha kapı aralığında durdu. Çocukken bir yaz arkadaşlarıyla bisiklet sürerken bisikletinin zinciri çıkmıştı. Yol kenarındaki çukurda kurumuş bir kunduz leşinin yanına durduğunu fark etti. Zaman ve yaz sıcağı en kötü kokuyu dağıtmıştı ancak geriye kalan da oldukça kötüydü. Arkadaşlarının eğlencesine rağmen öğle yemeğini leşin üzerine kusmuş, derin bir nefes almış ve sonra tekrar kusmuştu. Hala kalın ekşimiş süt ve safra gibi kurumuş çürüme kokusunu hatırlıyordu. Şimdi koridorda kötü bir rüya gibi asılı duran koku da aynıydı. Fımp. Sağındaki ilk kapının arkasından dolgulu bir yumruğun duvarda kayması gibi yumuşak sürünme sesi geldi. Diğer tarafta birisi vardı. Chris koridora doğru yanaştı ve kapıya yöneldi. Güvenli olmayan alana arkasını dönmemeye dikkat etti. Yaklaştıkça nazik hareket sesleri durdu ve kapının tam olarak kapalı olmadığını görebildi. Şimdi tam zamanı.
Hafif bir dokunuşla kapı yeşil benekli duvar kağıtlı loş bir hole doğru açıldı. Geniş omuzlu bir adam yirmi metreden daha az bir mesafede duruyordu, yarı gölgede kalmıştı ve sırtı Chris'e dönüktü. Sarhoş ya da yaralı birinin dikkatli sürüklenmesi gibi yavaşça arkasına döndü ve Chris'in daha önce fark ettiği koku adamdan kalın, iğrenç dalgalar halinde yayıldı. Giysileri yırtık pırtık ve lekeliydi, başının arkası seyrek, çelimsiz saçlarla yamalıydı.